Evet Rab, senin huzuruna geliyoruz ve senin sözün aracılığıyla, yani bu sözün aracılığıyla bugün değişmek istiyoruz. Kutsal Ruhun yardımıyla biz de hayat bulsun. Yani iç varlığımızı senin istemlerin doğrultusunda değiştirsin diye dua ediyorum. Rab İsa'nın isminde dua ediyorum. Amin diyorum. Amin. Evet, slaytta e, görüyorsunuz imandan soğumak deyince ne anlıyorsunuz ya da ne anlaşılıyor? İmanı kaybetmek demiyor, o farklı bir şey. Yani çünkü iman etmişse bir kişi, yeniden doğuşu yaşamış bir kişi kurtuluşunu kaybetmez. Yani artık sonsuza kadar İsa'yla birliktedir. Ama imandan soğumak ya da nasıl bir e, deneyim olabilir? Şimdi <laughs> isim vermeyeyim ama kardeş parmak kaldırıyor. Bugün de <laughs> söylüyordum. Tam da gününde geldin yani, yıllardır e, görmüyorum. Değerli bir kardeş, tatlı kardeş. Onun tanıklığını da e, anlatıyorum. E, bugün dua zamanında da söyledim. Yani on iki yaşında bin dokuz yüz seksen altı yılında müjdeyi duydu. yirmi beş yıl ortalıkta yok. yirmi beş yıl sonra bir anda çıktı. Çok sadakatle devam etti. Sonra kayboldu. Yani bazen katılıyor. Ama imanda olmak, yaşamak yani dediğimizde biz aslında e, bir süreklilikten e, söz ediyoruz. Ama bunu da anlıyoruz. Aynı zamanda e, kilise olarak da düşünüyorum. Yani bu son aylarda e, neden acaba e, imanlar daha çok uzaklaşıyor ya da neden e, daha soğuk oluyor diye. Bu vaazda buna biraz e, cevap bulmaya çalışacağım. Ama önce imanın e, tanımına e, bakalım. Ne diyordu? İman, umut edilenlere güvenmek, görünmeyen şeylerin varlığından emin olmaktır. Yani güvenmek bir sözcükle eğer özetleyecek olursak. Ve sonra aynı İbranilere mektupta on birinci bölümde devam eden ayetlerde şunu diyor. İman olmadan Tanrı'yı hoşnut etmek olanaksızdır. Yani iman olmadan Tanrı'yı hoşnut etmek olanaksızdır. Tanrı'ya yaklaşan onun var olduğuna ve kendisini arayanları ödüllendireceğine iman etmelidir. Ve bu on birinci bölüm, İbraniler on birinci bölüm, iman hakkında e, çok güzel ve aynı zamanda bu konuda değişik deneyimler yaşamış kişilerin örneklerinden veriyor. Kutsal yaşamlı kişilerin yaşamlarından örnekler veriyor. Bunların bazıları öldürüldü. Ama yine ne yaptılar? Onlar yine de inandıkları Tanrı'dan vazgeçmek yerine imanla güvendiler. Neye güveniyorlar? Sonsuza kadar Tanrı ile birlikte olacağına güveniyordu. Yani sadece bu dünyaya değil, yani bu dünya kötü değil aslında. <laughs> Yani dünyada olmak kalmak ama dünyada olmak, kalmak ve aynı zamanda sonsuzluğa bakmak gerekiyor. Yani sonsuzluktaki Tanrı'nın yaptığı o harika işleri göremiyorsak o zaman biraz daha kısıtlanmış e, gibi oluyoruz. Demek ki biz iman dediğimizde, yani güvenmek önemli bir konu. Tanrı'ya her durumda e, güvenmek önemli bir konu.
Ama aynı zamanda ona yaklaşırken nedir? Var olduğunu unutmamamız e, gerekiyor. Bugün dua zamanında yine övgüyle ilgili ayetlere baktığımızda Tanrı yaşıyor diyordu Davut, e, Kral Davut. Yani toplumumuzda Davut peygamber olarak biliyor. Kayam benim. Yani o zaman bir kişi iman etmişse bu tam güvene sahip olması e, gerekiyor. Ama her şey bazen düz gitmiyor. Aslında biz böyle e, vaaz verirken daha kolay bir şekilde anlatıyoruz. İşte kutsal kitaptaki temellerini de ortaya koyuyoruz ama imanın ne olduğu ya da İsa'yı izlemenin ne olduğu konusunda öğrenciler de tam anlamadılar. Onun yanında gezerken seçtiği e, öğrenciler e, onunla birlikte geziyorlardı. İsa Mesih onlara öğretiyordu ama e, o öğrenciler de tam ne olduğunu anlamıyorlardı. Ve Matta dokuzuncu bölüm otuz birinci ayette öğrencilerine öğretirken yani İsa şöyle diyordu. İnsanoğlu insanların eline teslim edilecek ve öldürülecek. Ama öldürüldükten üç gün sonra dirilecek. Onlar bu sözleri anlamıyor. İsa'ya soru sormaktan da korkuyorlar. Yani tam tipik Doğu insanı <laughs> olarak. Yani ne kadar az konuşursak o kadar iyidir. Soru sormayalım. <laughs> Yani bir açıklar ya da açıklansın, bizi anlasın, gözümüze baksın gibi söylüyor. İsa ne yaptı? Aslında onlara kendi hizmetiyle ilgili çok temel olan bir öğreti verdi. Yani insanoğlu öldürülecek, üç gün sonra e, dirilecek e, diyordu. Belki bizim imanla ilgili konularımızdan bir tanesi, yani kutsal kitaptaki bazı ruhsal gerçekleri çok fazla anlayamadığımızdan dolayı ve soru da sormadığımızdan dolayı ne oluyor? Uzaklaşıyoruz, soğuyoruz. Yani nedenlerden biri bu olabilir. Yani başka nedenler olabilir ama en azından bunu kaldırmak e, mümkün olmalı diye düşünüyorum. Yani Tanrı'nın sözüne baktığımızda e, bunu kaldırmak mümkün olmalı diye düşünüyorum. Evet, İsa Yuhanna birinci on ikinci bölüm yirmi altıncı ayette de şunu söyledi aynı zamanda. Bana hizmet etmek isteyen ardımdan gelsin. Ben neredeysem bana hizmet eden de orada olacak. Baba bana hizmet edenleri onurlandıracaktır diyor. Demek ki İsa'ya bir imandan söz ettiğimiz zaman nedir? İsa'nın çağrısında bir hizmet anlayışı da var. Bana hizmet edin. Yani iman etmek, tamam kurtulduk, sonsuz yaşama sahip olduk. Bu çok harika bir şey. Yani kaybedilecek olan değil. Ama buradaki düğümlerden bir tanesi İsa'yı izlemek konusu anlaşılmıyor diye e, düşünüyorum. Ve eğer bu baştaki slayta gelirsem imandan soğumak dediğimizde anlaşılmayan nedir? Aslında anlaşılmayan e, İsa'yı e, izlemektir. Yani bir kişi İsa Mesih'i nasıl izleyeceğini anlamıyorsa o zaman gittikçe imandan soğuyor. Yine bu son haftalarda, aylarda dua ediyoruz. Yani birçok kardeş vaftiz oldu ama işlerinden çok azı devam ediyor. Yani neden? Bir şekilde uzaklaşıyor. Aslında problem İsa'yı izlemek konusunda bir şeyler ters gitti. Ya tamam, imanı anladı. Ve bizim belki kilise olarak da e, eksikliklerimizden birisi işte temel çalışmaları yaparken iman konusuna odaklanıyoruz. Yani kurtuluş konusuna odaklanıyoruz. Bunun anlaşılmasını istiyoruz. Ama tamamlayıcı olan başka bir şey daha var ki, yani o da İsa'nın nasıl izleneceği konusunda e, pek konuşmuyoruz ve zayıf kalıyoruz. Demek ki e, ne yapmamız lazım? Öncelikle e, önderler olarak kendimize bakmamız lazım. İman, İsa Mesih'in öğrencisi olmak, hizmet, kilise yaşamı. Yani aslında bunları birlikte düşünmek gerekiyor. Özellikle vurgulamak istedim. Yani e, iki hafta vaaz vereceğim. Öğrencilik ve iman konusudur. Yani buraya kadar iman konusu anlaşılıyor. Yani kurtuluşumuz konusunda İsa Mesih'in ölümüne ve dirilişine, üçüncü gün dirilişine güvenmektir. Yani bu imandır. Ve iman olmadan Tanrı'yı hoşnut etmek imkansızdır. Ama e, iman olmuşsa e, İsa'yı izlemek ve öğrencilik de bunun doğal sonucudur. Yani nasıl bir tohumu ektiğimizde ondan bir çiçek çıkıyorsa, yani biz de iman ettiğimizde doğal öğrenciler oluyoruz. Yani bunlar birbirinden ayrı olan konular değil. Yani İsa'yı izlemek, İsa Mesih'in öğrencisi olmaktan ayrı olan e, konular değil. Eğer bir kişi iman etmişse İsa'yı izliyordur. İsa'nın olduğu yerde olacak. E, e, eğer İsa'nın olduğu yerdeyse zaten onun doğal olarak öğrencisidir. Öğrencisi olması lazım. Ve bu düğüm, yani İsa'yı izlemek e, başlığında söylediğim düğüm aslında İsa Mesih'in e, öğrencisi olmak ne yazık ki e, zayıf kalıyor. Ve buna bağlı olarak da işte çeşitli etkenler, az önce kardeşimizin söylediği gibi aileden gelebilir, çevreden gelebilir, kiliseden gelebilir, toplumdan gelebilir, dünyadan, yani birçok neden gelebilir. Herkeste farklı farklı nedenleri olabilir. Ama bunlar yavaş yavaş bizi soğutuyor ve İsa'yı izlemektense ya o problemlerle uğraşıyoruz ya da kendi istediğimiz bir anlayışa göre bir iman anlayışı geliştirip e, benimsiyoruz. O zaman demek ki iman varsa Buradaki slaytta gördüğünüz gibi iki çarpı iki eşittir dört sonucu doğal olarak imanlı İsa'nın izleyicisi, takipçisi, öğrencisidir. Aslında öğrencilik kavramı bunu kapsıyor. Öğrenci tanımına biraz sonra bakacağım biraz daha. Ama e, öğrenci dediğimizde takipçi, izleyen anlamında e, geliyor ve ilk kez Mesihçiler adı aldıklarında da aslında izleyenler anlamı vardı. İsa'yı izledikleri için bu adı aldılar ve bunları ayrı ayrı kavramlar olarak ele e, almamalıyız. Ve yine bunun e, doğal sonucu kilise yaşamıyla birlikte oluyor. Yani kilise yaşamı yoksa aslında iman ediyoruz. Öğrencilikten gelen doğal sonuç hizmettir. Yani burada e, slaytta da e, vurgulandığı gibi. Ama bu hizmet kilise yaşamının içinde çıkan bir şeydir. E sonuçta eğer bunları toparlarsak, yani aynı potada e, bakarsak, iman, öğrencilik, kilise yaşamından ortaya çıkan ürün hizmettir. Bu kavramları anlamakta ilerlememiz gerekiyor diye düşünüyorum kardeşler. Ve bunu e, anladıkça ve ilerledikçe öyle e, inanıyorum, Rab bizim iç varlığımızda daha büyük e, değişiklikler yapacak. Bizi, bize kendisini daha çok e, açıklayacak. Elçilerin İşleri ikinci bölüm kırk ikinci ayette bunlar, yani o Pentekost günü iman etti, iman edenlerden e, söz ediyor. Yaklaşık üç bin kişi iman etti deniyor. Bunlar kendilerini elçilerin öğretisine, paydaşlığa, ekmek bölmeye ve duaya adadılar. Yani bir kişi iman ettiği zaman elçilerin öğretisi dediği nedir? Ee, İsa'dan aldıkları e, bütün yetkiyi, bilgiyi oradaki kişilere e, aktardılar ve onlar da adadılar dediğinde demek ki elçilerin öğretisine adanmak sadece teorik bir şey değil. Yani nedir? Nasıl elçiler İsa'yı izlediyseler onlar da elçileri izlediler. Elçilerin söylediklerine önem verdiler ve ona göre kendi hayatlarını yönlendirdiler. Efesliler dördüncü bölüm on üçüncü ayet yine e, öğrencilik konusunda e, aslında çok güzel bir hedef gösteriyor. Sonunda hepimiz imanda ve Tanrı oğlunu tanımada birliğe, yetkinliğe, Mesih doluluğundaki olgunluk düzeyine erişeceğiz diyor. Yani Mesih düzeyindeki olgunluğa erişmek. Aslında bir İsa Mesih öğrencisinin ruhsal formasyonu, ruhsal biçimlenmesi budur. Mesih doluluğundaki olgunluk düzeyine erişmektir. Ve hemen bunun öncesinde, yani on birinci ayetten başlayarak tekrar okumak istiyorum.
Kendisi yani İsa kimini elçi, kimini peygamber, kimini müjdeci, kimini önder ve öğretmen atadı. Öyle ki kutsallar hizmet görevini yapmak ve Mesih'in bedenini geliştirmek için donatılsın. Sonunda hepimiz imanda ve Tanrı oğlunu tanımada birliğe, yetkinliğe, Mesih doluluğundaki olgunluk düzeyine erişeceğiz. Nasıl olacak bu? İşte bu e, verilen armağanları kullanmakla ve hizmetin yapılmasıyla, yani bunun hizmet olarak, ürün olarak ortaya çıkmasıyla biz Mesih'teki olgunluk düzeyine erişebiliyoruz. Yani onu o zaman e, anlayabiliyoruz. Ve e, buradaki olgunluk düzeyi artık Mesih'e benzemek anlamına geliyor. Ama bunun için tamam öğrenciliği anladık da kilise yaşamı da olması lazım. Yani bir kişide kilise yaşamı yoksa aslında e, bu da eksik kalıyor. Çünkü hizmet kiliseyle birlikte oluyor. on ikinci ayette dediği gibi öyle ki kutsallar hizmet görevini yapmak ve Mesih'in bedenini geliştirmek üzere donatılsın. Yani kimini müjdeci, kimini peygamber, kimini önder, öğretmen atadıysa Rab, kime atadı? Kutsalların hizmet görevini yapabilmesi için atadı. Sonra demek ki ne oluyor? Bu kilise yaşamında ortaya çıkan e, bir ürün oluyor. Eğer e, bir kardeş kilise yaşamının içinde değilse imandan soğuyor. Çünkü neden? E, gittikçe uzaklaşıyor, kendi kişisel e, durumuyla uğraşıyor ya da kararlarını alıyor. Yani imandan düşüyor demiyorum, öyle bir şey de kullanmıyorum ama imandan gittikçe soğuyor. Çünkü kilise yaşamı onun hayatında yok. Yani hepimizin, e, belki hepimiz değil ama çoğumuzun e, bildiği diyeyim bir örnek var. İşte kömürleri bir araya konduğunda, yandığında hepsi birlikte yanıyor. Ama bir tanesini aldığımızda kararıyor. Neden? Tek başına olmuyor. Birlikte olması lazım. İşte kilise yaşamında böyle bir şey. Yani aynı bedenin üyeleri olarak biz bir araya geldiğimizde nedir? Birbirimizi teşvik ediyoruz. Ne için teşvik ediyoruz? İşte Mesih'i izlemek için. Mesih'i izlediğimizde ne oluyor? Onun doğal olarak öğrencisi alıyoruz, oluyoruz. Ve bunun sonucunda ne oluyor? Müjde dünyaya ilan ediliyor. Ve bu e, ayetlerden önce üçüncü bölüm onuncu ayette kilisenin işlevini şöyle açıklıyor. Öyle ki Tanrı'nın çok yönlü bilgeliği kilise aracılığıyla göksel yerlerdeki yönetimlere ve hükümranlıklara şimdiki dönemde bildirilsin. Kilise aracılığıyla. Yani İsa Mesih öğrencilerini gönderdi. Evet, onları yetkilendirdi. Gidin işte bütün uluslara öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin dedi. Ama Efeslilere geldiğimizde kilise aracılığıyla diyor. Çünkü elçiler de Rabbin yanına gidecek. Nedir? Bu sorumluluğu alan kilise. Ve sık sık söylediğim gibi Müjdeyi dünyaya ilan edecek, İncil'i vaaz edecek başka bir kurum yok. Zaten başka var olan kurumların da bunu yapması için bir nedeni yok. Ama bizim için var. Hem de buyruk var. Ama bunu yapmak istiyorsak ne yapmak gerekiyor? İsa'yı izlememiz, İsa'nın öğrencisi olmamız ve aynı zamanda kilise hayatının, yaşamının içinde kalmamız gerekiyor. Ve bunun da doğal sonucu olarak ne olacak? Hizmet ortaya çıkacak. Her birimizin farklı farklı yetenekleri, armağanları var. Ve çok yetenekli kardeşler var gerçekten. Yani burada olmayan aynı zamanda tanıdığım çok yetenekli kardeşler var. Ama e, bazen takılıyorum <laughs> onlara. Yani yüzde bir kapasiteyle gidiyor. <laughs> Yani çırap ondan on kat, yirmi kat, yüz kat ürün çıkartabilecek. Neden? İşte anlamadığı nokta belki de bu. İsa'nın öğrencisi ise, İsa'yı izliyorsa o zaman doğal olarak kilise hayatının içinde olacak. Doğal olarak onun hayatında bu okuduğum yerdeki hizmetlerden başka da hizmetler çıkacak. Nedir? İşte e, kimini elçi, kimini peygamber, kimini müjdeci, kimini önder, kimini öğretmen atadı dediğinde burada bazı görevlilerden, hizmetlerden söz ediyor. Ama çok daha fazlası da var. Ve her birimizin, her birimizin bir yeteneği var İncil'in de dediği gibi. O zaman biz ne yapmalıyız? İsa'yı izliyorsak öğrenci olarak, doğal olarak ona hizmet etme isteğinde olmalıyız. Ama bunu yapmak istiyorsak kilise hayatının içinde e, olmamız e, gerekiyor. Evet. Ve yine öğrencilikle ilgili tanımlara e, baktığımda on ikiler için kullandı. Yani bunların üzerinde hepsi bütün ayetlerde durmayacağım. E, on ikiler için kullanıldı. Takipçi, yani izlemek dediğimizde, bir öğrenci dediğimizde bunun e, anlamı var. İsa'yı Mesih olarak kabul edenler on bir yirmi altıda e, bunu e, söylüyor. Kadın e, öğrenciler için de kullanıldı. Elçilerin İşleri dokuz otuz altı ayetinde kullanıldı. Ve yetiştirmek anlamında da yine Matta e, yirmi yedi elli yedi ile yirmi sekiz on dokuzda kullanılıyor. Yani öğrenci dediğimiz zaman bunlar e, bize referans e, olabilecek ayetlerdir. Ama bunun özü İsa'yı izlemektir. Yani İsa'nın takipçisi e, olmaktır. Kullandığım slayta tekrar bakarsam, yani göstermek, okumak istersem bir daha, yani bir İsa'nın izleyicisi, İsa'nın izleyicisi olan imanlı, İsa'nın olduğu yerde olmak isteyecek. Yani onun yaptıklarına bakacak.
Ve ne diyor? Bana hizmet etmek isteyen ardımdan gelsin. Ben neredeysem bana hizmet eden de orada olacak. Baba bana hizmet edeni onurlandıracaktır. Bu defa biraz onun üzerinde durmak istiyorum. Yani hizmet doğal bir sonuç ama Tanrı onurlandırılacak. Yine başka bir yerde ödüllendirecek e, diyor. Demek ki biz e, sadece imanda kalıyorsak, yani sadece e, nasıl diyeyim, kendi sınırlarımız içerisinde kalmışsak, o zaman e, büyük bir bereketi kaçırıyoruz. Bu ödüllerin ne olacağını bilmiyorum. Yani kutsal kitapta bu konuda çok tanımlanmış net e, bir şeyler yok. E, Vahiy bölümünde yazıyor. Galip gelene şunu yapacağım, şöyle şöyle diyor ama sonuçta sonsuz yaşamda bir ödül var. Ve biz imanla, yani görünmeyen şeylerin varlığından emin olduğumuz için imanla ne yapmalıyız? Evet, benim göksel yerlerde ödülüm hazır. Ben İsa'yı takip edeceğim. Kilise hayatı içinde Tanrı'nın verdiği o yüce görevi yerine getirmek istiyorum. Ve bu yüce görevde nedir? Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Bunu ezberden birçok kardeş söyleyebilir. Belki onlarca defa, yüzlerce defa duyduğumuz bir ayet. Ancak bugün dikkati çekmek istediğim nokta, bunu söylüyoruz, yani müjdeyi ilan etmek için ama e, insanların sevdiği, yani Mesih'in insanları sevdiği gibi e, ben de insanları seviyor muyum sorusunu sormuyoruz kendimize diye düşünüyorum. Evet, yani yüce görev, yani müjdeyi dünyaya ilan etmek, evet bu anlaşılıyor. Ama bunu yapmak için eğer biz Mesih'in olduğu yerde olacaksak ne olması lazım? Yani bunu ilan edeceksek Mesih'in sevdiği gibi insanları sevmemiz lazım. Yeryüzünde sekiz milyar insan varsa Mesih'in sevdiği gibi, İsa Mesih'in sevdiği gibi insanları sevmemiz gerekiyor. Eğer bu yoksa müjdeyi biz kuru kuru ilan etmiş olacağız. <laughs> Yani ayeti okuyabiliriz. Yani Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbir mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Yani diyebiliriz. Ama kendimize sormamız gereken soru, öğrenci olarak, İsa Mesih'in takipçisi olarak, Mesih'in olduğu yerde miyim? Mesih'in insanları sevdiği gibi sevmek gibi bir hedefim var mı? Yapıyorum demek istemiyorum. Kolay bir şey değil çünkü. Ama Mesih'in insanları sevdiği gibi bir hedefim varsa o zaman ben büyük bir coşkuyla, tutkuyla İsa'nın ardından gidiyorum.
Evet, eğer bizler insanları Mesih'in sevdiği gibi seveceksek, o zaman İsa Mesih öğrenciliğinin, takipçiliğinin, işte onu izlemek diyelim, izlemenin, çıraklığının, yani aynı zamanda öğrenci anlamı bunu da e, kapsıyor, çıraklığının e, odak noktasında olan ayet, çarmıhını yüklenip ardımdan gelmeyen bana layık değildir. Canını kurtaran onu yitirecek, canını benim uğruma yitiren ise onu kurtaracaktır diyor Tanrı'nın sözü. Ve bunu Rab İsa söylüyor. Çarmıhı yüklenip ardımdan gelmeyen bana layık değildir. Yani fedakarlık yapmıyorsak, kendimizden vazgeçmiyorsak bizler İsa'nın izleyicisi olamayız. Yani düğümlerden biri budur. Herkesin farklı farklı zorluğu var. Benim var, sizin var. Yani hepimizde farklı farklı zorluklar var. Belki bu farklılıklarda hepimiz aynı durumu yaşamıyoruz. Ama sonuçta kişisel olarak beni etkileyen hangi düğüm, hangi zorluk varsa kendimden vazgeçmiyorsam onu e, bırakamıyorum demek. Onunla yaşıyorum. Ve aynı zamanda e, çarmıhı yüklenmiyorum anlamına geliyor. Değerli kardeşler, eğer hayatımızda fedakarlık yoksa biz Mesih'in insanları sevdiği gibi sevemeyiz. Eğer hayatımızda fedakarlık yoksa, yani buradaki ayet bağlamında söylüyorum, çarmıhı yüklenip İsa'yı izlemiyorsam nedir? Mesih'in sevdiği gibi sevemem. Mesih'in olduğu yerde olamam. Ne yapalım? Birbirimizi teşvik edelim. Yani kilise olarak teşvik edelim. Dua edelim. Yani herkeste hizmet potansiyeli var. Ama bunu yüzde birle, yüzde beşle, yüzde onla kullanmayalım. Yani bunu açığa çıkaralım. Tanrı bunu istiyor. Ve teşvik etmek de istiyor. Ve e, desteklemek de istiyor. Ve bunu yapmak için bilinçli bir şekilde şunu kendimize söylemeliyiz. Ben İsa Mesih'i izliyorum. Ben İsa Mesih'in takipçisiyim. Ben İsa Mesih'in çırağıyım. Yani ne demek? Onun tarafından yetiştirilmek üzere kabul edilmiş bir kişiyim demek. Yani öğrenciliğin tanımı budur. Vaaz önümüzdeki haftada devam edecek. Ama şimdi bu hafta bunları düşünelim. Ve birbirimiz için dua edelim. Yani ve bir hafta sonra yine bu vaazın ikinci bölümünden devam edeceğiz. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Bir hizmet etme isteği olan kardeş varsa, yani her zaman gelip e, konuşabilir, birlikte dua edebiliriz, dua etmeye başlayabiliriz. Ve ondan sonra ben inanıyorum Rab çok daha büyüklerini yapacak, düşündüklerimizden çok daha fazlasını yapacak.
Evet Rabbimiz İsa, sana teşekkür ederim. Öncelikle halkın için şükrediyorum. Burada hep beraber senin bu diri yaşayan e, sözüne bakıyoruz. Ve bu söz aracılığıyla bugün bizim hayatımızda büyük değişiklik yap diye dua ediyorum. Ve bizler de adanmış bir şekilde seni izleyelim. Senin gibi e, sevmeyi e, öğrenelim. Ve aynı zamanda senin olduğun yerde de olalım bu dünyada ve sonsuzlukta zaten senin olduğun yerde olacağız. Rabbimiz İsa'nın adıyla dua ediyorum. Amin diyorum.